Artvin'in yüksek yaylaları. Kafkasya ve Kuzey Anadolu ılıman kuşak ormanlarının yer aldığı alanlar. Türkiye'nin en özel doğal alanlarından bazıları burada. Yöre, vadileri ve akarsularıyla değerli ekosistemleri barındırıyor. 30'a yakın akarsuyun olduğu Artvin, bitki ve hayvan varlığı bakımından geniş bir çeşitliliğe sahip. Doğal ve binlerce yıllık ormanlar. Orman Genel Müdürlüğü'nün temel sorumluluğu, ülkenin bütün ormanlarının korunması, geliştirilmesi ve sürdürülebilir bir anlayışla işletilmesi. Genel Müdürlük, ormanlardaki yaban hayatını tanımak, orman ve yaban hayvanı ilişkisini ortaya koymak için Ormanın Sakinleri isimli fotoğraf, video ve kitap üretmeyi amaçlayan projeyi Artvin Şavşat'ta başlatmayı amaçlıyor. Orman Genel Müdürlüğü'nün öncülüğünde, Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün desteğiyle Şavşat'ta yürütülen projenin ilk aşaması Temmuz 2009'da başladı. Proje ekibinde yer alan Orman Genel Müdürlüğü'nde görevli Orman Endüstri Mühendisi Aykut İnce, aynı zamanda yaban hayatı fotoğrafçısı. Proje ekibi, Şavşat'taki çengel boynuzlu dağ keçilerini ve diğer türleri kış mevsiminde görüntülemeyi hedefliyor. Aykut İnce ve Şavşat'ta Milli Park görevlisi Yüksel Ekinci, alan araştırmasını başlatmak için bir araya geliyor.
Evet. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
Yöreyi yakından bilen ve yaban hayvanlarını iyi
Yaban keçileri ne yaptı?
Köylere yakın bölgelerde, işte o kayalıklarda, mağaralarda, orman içinde yaptıkları yuvalarda.
tanıyan Yüksel Ekinci, Meydancık ve çevresi hakkındaki bilgilerini paylaşıyor.
Kayalık bu, evet.
Proje ekibi Meydancık'taki vadileri araştırmaya başlıyor. Amaç, dağ keçilerinin ve diğer türlerin nerede bulunduğunu belirlemek.
Gerçi buradan da inilir de.
Vadiler, kayalıklar ve 2000 metre yükseklikteki yaylalar taranıyor. Çekim yerlerini belirlemek için araştırma günlerce sürüyor. Yerler belirlenirken envanter ve koruma çalışmalarının yanı sıra bilimsel araştırmalar da temel alınıyor. Proje ekibi yöreyi iyi bilen köylülerden de bilgi alıyor.
Orada çobanlık yaptınız mı?
Evet. Ben çıplak gözle görebiliyorum onu bak.
Tepesine güneş vuran kuru ağaç var ya.
Onun sağında değil mi?
He, o çayırın içinde o şu anda.
Hı hı.
Meydancık çevresindeki bütün vadiler taranıyor.
Sizin köyün aşağısındaki karşı karşıdaki kayalıklar şunlar.
Kayalık.
Araştırma
Şöyle ben
Biraz daha
sonlanırken kışın
içerisine alayım.
şu taraf daha yoğun olan bir bölge.
çalışılacak nokta seçiliyor.
Evet, kararımız net. Çalıpınar.
Çalışın.
Çağlıpınar'daki Parçiyent Vadisi yaklaşık 1800 metre yükseklikte. Vadi ve yakın çevresinde çengel boynuzlu yaban keçisi, dağ keçisi, bozayı, vaşak ve kurdun ürediği biliniyor. Ur kekliğin yanı sıra şahin, kartal, akbaba gibi yırtıcılar da görülüyor. Sarp kayalıklar, yapraklı ağaçlar, zengin bitki çeşidi ve sürekli akan dere, vadiyi yaban hayvanları için cazip kılıyor. Çevrede barınabilecek noktaların oluşu ve yakınına dek ulaşan yol, vadiyi lojistik destek açısından ön plana çıkarıyor.
Yüksek o bölgenin etrafında bir yerlerde diğer o zaman işimiz çok.
Aralık 2009. Şavşat'ın Göknar ormanlarına mevsimin ilk karı çoktan düşmüş. Proje ekibi yazın araştırdıkları vadileri tekrar kontrol ediyor. Sarp vadiler onları bekliyor ama şartlar bu kez daha çetin. 10 Aralık 2009. Baraka'dan yola çıkan ekip, karda 5 saat yürüyerek Çağlıpınar Yaylası'na varıyor. Orman Genel Müdürlüğü'nün bunca çabası, ormanlardaki yaban hayvanlarını belgelemek ve görüntülemek için. Yayladan yola çıkan ekip, Parçiyent Vadisi'nde uygun bir gözlem ve çekim noktası arıyor. Yazın yapılan keşif gezilerinde Parçiyent Vadisi'nde çengel boynuzlu dağ keçilerini bulmuşlardı. Ama bu kez görebilecekler mi? Ve sarp yamaçların hırçın çocukları çengel boynuzlular. Kayalıkta bir keçi sürüsü onları karşılıyor. Aynı kayalıkta bir sürpriz daha onları bekliyor.
Dağ keçilerinin mağarasında bir boz ayı. Çengel boynuzluları bulmak için aşılan yolda karşılarına bir boz ayı çıkıyor. Önemli bir keşif yapan ekibin aklında şu soru beliriyor: Ayı kışı o mağarada mı geçirecek? Ocak 2010. Aynı ekip tekrar Parçiyent yolunda. Ayıyı mağarasında bulmayı umuyorlar.
3 saat civarında bir yürüyüşle buraya geldik. Ocağın 14'ü. Aralığın 10'unda ayıyı orada izlemiştik. Yatmış mıdır diye geldik. Evet, ayı içeride.
Orman Genel Müdürlüğü'nün çalışması sonuç veriyor. Aynı alanda hem boz ayıyı hem de çengel boynuzlu dağ keçisini çekebilecekler. Şimdi amaç Şubat ayında burada kamp kurup bir an önce çekimlere başlamak. İlk görüntüler izlendiğinde ayının adı konuyor: Kestane. Şavşat'ta kış hüküm sürüyor. Şubat 2010.
Mağarada kış uykusunu geçirmek için o mağaraya sığınmış, o mağaraya girmiş bir ayı.
Aykut İnce ve ekibe yeni katılan kamp görevlisi dağcı Fevzi Bayraktar ayrıntıları görüşüyor.
Etrafta ona gözlemiyoruz sürekli.
Boz ayıyı ve çengel boynuzluları görüntülemek umuduyla Parçiyent Vadisi'nin tepesine kamp kurulacak.
Ali takviye yapıyorsun. Hayır.
21 Şubat 2010. Şavşat'ın Erikli ve Çağlıpınar köylülerinden oluşan 10 kişilik gönüllü ekip kamp yerine ulaşmak için yola çıkıyor.
Kamp kuracağımız yere 150 metre mesafedeyiz. Şimdi bu 150 metrelik mesafeyi sessiz, gürültüsüz ve sakin çıkıyoruz. Yaban hayatında sessizlik çok mühim. Hayvanları rahatsız etmemek esas. Küçük ya.
Kamp kurulurken bir yandan gözlem ve çekim başlıyor. Kestane 2 yaşını aşkın bir dişi. Muhtemelen annesinden ayrı ilk kışını geçiriyor. Kayalıkta yer alan mağaranın asıl sakinleri, çengel boynuzlu dağ keçileri ve kuşlar. Barınma seçeneğinin sınırlı olduğu bu bölgede, kış başlarken muhtemelen daha uygun bir in bulamayan ayı buraya sığınmış.
Çok sarp bir yamaçta yer alan bu mağaraya ulaşmak onun için zor ve tehlikeli. İri, hantal görünümlerine rağmen ayılar son derece çevik ve hızlıdır. Kestane şimdiden iyi bir tırmanıcı. Bu patikadan inişteki dikkati, hayatta kalması ya da ölmesi demek. Ayılar genelde 2 ya da 3 yavru yaparlar. Yavrular hayatta kalma konusunda çok güçlü içgüdülere sahiptirler. İçgüdülerinin yanı sıra besin bulma, barınma, güvenlik gibi konularda annesinden çok şey öğrenen kestanenin şimdi bunları uygulama zamanı. Kış uykusuna yatmadan önce bozayılar olabildiğince beslenip yağ depolamak zorunda. Çünkü yiyeceğin bulunmadığı dönemde ve kış uykusunda bedenlerindeki yağ onların yaşamasını sağlar. Kış uykusundaki ayılar idrarlarını yapmazlar. Ama derin bir kış uykusunda olmayan kestane için durum farklı. Kamptaysa dondurucu bir geceye hazırlık yapılıyor.
Kampımız içinde konaklayacağımız bir çadır, bir gözlem çadırımızdan oluşmakta. Zannediyorum 4-5 gün civarında sürecek bu kampta ayının bu döneminde neler yaptığını, nasıl davrandığını, kışın hangi şartlarda ne tür davranışlarda bulunduğunu, yuvasından ne kadar uzaklaştığını, uzaklaşıp uzaklaşmadığını, yuvasının civarındaki aktivitelerini gözlemleyeceğiz. Fotoğraf ve video çekeceğiz.
Türkiye'deki ayılar kış uykusuna Kasım-Aralık aylarında yatarlar. Uyanışsa Şubat ya da Mart ayındadır. Mevsimsel gelişmelere göre bu takvim bazen şaşabilir. Kestane kış koşullarına uygun olmayan bu mağarada günlerini geçirmek zorunda. Burası onun için elverişli değil ama eşsiz görüntüler alınmasını sağlıyor. Baharı bekleyen kestane günlerini geçirmek için uyumak zorunda. Kalın kürkü onu soğuktan koruyor. Kış uykusunda kalp atışı dakikada 8'e, vücut ısısıysa 31 dereceye kadar düşebilir. Kamp görevlisi Fevzi Bayraktar'ın işlerinden biri de kampın su ihtiyacını karşılamak.
Vadide hava sertleşiyor. Kestane bütün günü uyuyarak geçirdi.
Bizim bulunduğumuz yerle, yani kampımızla, gözlem yaptığımız yerle ayının mağaranın arasındaki mesafe tahmin olarak 300-350 metre. Aramızda bir vadi var. Yaklaşık olarak biz ayının mağarasına zannediyorum rakım olarak bir 30 metre civarında daha yüksekteyiz. Dolayısıyla bu mesafeden dolayı bizi görmesi oldukça zor. Çünkü bulunduğumuz mekan biraz ormanlık bir alan. Kokumuzun da oraya gitmesi çok zor.
Hava kararınca sıcaklık -20 dereceye düşüyor ve kışın geceler çok uzun. Dondurucu gecenin ardından kamptakiler yeni güne karla uyanıyorlar.
Sabahleyin ben hava aydınlandıktan bir müddet sonra kalktım. İyi soğuktu. Çok iyi soğuktu. Üstümü sıkıca giyindim ve buraya gözetleme için geldim. Bu işte de gözetleme, gözlem esastır. Hayvan nerede ne var ne yok. Sabahleyin geldik, tekrar baktık gece bir hareketlilik olmuş mu diye.
Kış uykusundaki boz ayılar aylarca hiçbir şey yemeden, içmeden yaşayabilirler. Çetin bir kış yoksa ve yiyecek bulunuyorsa ayılar derin kış uykusuna yatmazlar. Ama bu koşullarda yiyecek bulmak neredeyse imkansız. Manzaralı mağarasındaki kestane, türünün önemli davranışlarının görüntülenmesini sağlıyor. Ayılar yalnız yaşarlar. Kestane, cinsel olgunluğa ulaşacağı 3 ila 6 yaşına kadar günlerini tek başına geçirecek. Kestanenin oyun isteğini ve keşif merakını açlığı bile durduramıyor.
Yok, tekrar kafasını bacağının arasına tekrar soktu ve tekrar uyudu.
Hava alabildiğine soğudu ve uyumaktan başka çare yok. Çünkü bahara daha çok var.
Ateşe bakan taraflarımız azıcık sıcak, öbür taraflar don. Bir tadına bakalım biraz ona. Oo. Bizi bilmiyor doğru.
Kampta geceler geçmek bilmiyor. Bu gece de sıcaklık -20 derece.
Fevzi bizim sadece kampımızın lojistik desteğini ve arka planındaki kişi olmanın ötesinde aynı zamanda bizim için gözlem yaparak bizim seyredemediğimiz anlarda gözlemimize ortak olarak bize katkıda bulundu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Fevzi kalsın öyle, Fevzi kalsın.
Vadide dağ keçileri de hareketli. Ama ilgi şimdilik bozayıda.
Buraya geliş nedenim burada işte kamptaki işte daha çok geri hizmet diyelim. Daha çok güvenlik, zor koşullarda işte faaliyette gözlem olsun, işte yakıt ihtiyacı, ne bileyim odun olsun, ateş yakmak, çadır kurmak, gözlemde bulunmak, bu tür faaliyetlerde işte yardım etmek için buradayım.
Tipi şiddetleniyor. Kestane için hayat daha da zorlaşıyor. Kestane mağarada sürekli yer değiştiriyor. Yeni bir soğuk hava dalgası ve kar çekimi güçleştiriyor. Kestanenin görüntüleri tatminkar. Çekimlere bir süreliğine ara verildi. Çadırları olduğu gibi bırakan ekip, yardıma gelen Çağlıpınar köylüleriyle dönüş yolunda. Mart 2010. Şubat ayında kestaneyi mağarasında bırakan ekip, yeniden kamp yolunda. Kar altında kalan kamp temizleniyor ve yeni çadırlar ekleniyor.
Çok yüksek dağ koşullarında değil.
Haberler kötü. Kestane ne yazık ki mağarasında yok. Yine de bütün gün umutla bekleyiş sürüyor.
Ayı düşündüğümüzden erken terk etmiş Fevzi ya. Yani o mağarayı terk etmesini köylüler işte eski hesap 9 Mart olarak söylediler. O da 22 Mart'a denk geliyordu. Ancak havalar zannediyorum sıcak gitti ve aşağılarda ayının yiyecek bulabileceği ortamlar oluşunca ayı bıraktı gitti.
Bugün de kestaneden haber yok. Ekip yine de şanslı. Vadideki çengel boynuzlu dağ keçileri bir hayli hareketli. Keçilerin davranışlarını ve vadiyi tanıyan deneyimli ekip onları nerede çekeceğini iyi biliyor. Kayalıklara ve kışa mükemmel uyum sağlayan keçiler her koşulda beslenebiliyor. Yaban hayatı fotoğrafçısı için bu bir şölen. Çengel boynuzlular ve kardaki izleri. Yaban hayatını görüntülemek için iyi bir organizasyon ve kararlı bir ekip gerekli. Sabrederseniz ödül büyük.
100 metre aşağımızda yaklaşık 50 metrelik çok dik bir uçurum, 90 derecelik bir uçurumun sonrasında hafif eğimli bir arazinin altında 6 tane yaban keçisi, çengel boynuzlu keçi kar üzerinde geçiş yaptılar ve oyalandılar. Çalıların uçlarını yediler.
Kestaneyi bugün de ininde göremeyen ekip, çengel boynuzluları daha farklı yerlerde görüntülemeyi hedefliyor.
Fevzi, yaklaştık mı oldukları yere? Sence? Çok yakındayız. O zaman yavaş yavaş karın daha az ses çıkardığı bir yere yaklaşmamız lazım o zaman. Şu anda çok dar bir vadinin kuzeye bakan güneş almayan yamacındayız. Çengel boynuzlu keçiler beslenme amaçlı olarak bu vadinin güneye bakan kısmında olma ihtimalleri var. Onlar sabahleyin bizim orada çekimini yaptığımız keçi grubu buraya, büyük ihtimalle buraya gelmiş olmaları gerekiyor.
Ekip keçilerle birlikte kestaneyi de arıyor. Keçiler burada ama ne ayı ne de izi var.
Bak Fevzi,
Ateş başında günün değerlendirmesi.
şimdi burada objektife telefonu takmış görüntümüz.
Çekilen onca fotoğrafı ve videoyu inceleme zamanı.
Bunun netliği yeterli. Heh, gene aynı keçi. Aynı görüntü değil ama.
Kulağı nasıl evirip çeviriyor, ses arıyor.
Ses arıyor tabii. Sağa sola bakıyor.
Mart ayı için bir sürpriz. Kamp yine kar altında. Ayıdan umudu kesen ekibin ilgisi keçilere yöneliyor. Sürünün gözcüsü çevreyi izliyor. Kar kamuflajı sayesinde İnce keçilere yaklaşabiliyor. Beslenme derdinde olan çengel boynuzlular onu fark etmiyorlar. Günler geçiyor ama kestane ortada yok. Ondan umudu kesen ekip dönüş kararı alıyor. Soğuğun ipleri bile dondurduğu Parçiyent'in tepesinden ayrılma zamanı. Orman Genel Müdürlüğü'nce zorlu koşullarda sürdürülen çalışmanın kış bölümü tamamlanıyor. Ekip yorgun ama elleri boş dönmüyor. Ayı hakkında değerli görüntüler çektiler. Karda 2 saatlik yol geçilirken ekip ve gönüllü destek veren köylüler neşeli.
Yakala, yakala, yakala.
Temmuz 2010. Aykut İnce, Fevzi Bayraktar ve Yüksel Ekinci. Proje ekibi yeniden bir arada. Hedef mağaraya inmek. 2009 yılı Temmuz ayında başlayan projenin son aşaması bu. Bir gün önce yapılan keşfin sonrasında mağaraya iniş için hazırlar.
Arazi sel sorunu değil.
Ve beklenen gün geldi. Aylarca gözlem altında tutulan mağara şimdi keşfedilmeyi bekliyor. Artvin İl Çevre ve Orman Müdürlüğü yetkilileri de proje ekibine eşlik ediyor.
Yukarıya, evet. Ona doğru gidiyor da.
Önce güvenli bir istasyon kuran dağcı Fevzi Bayraktar, iniş hatlarını oluşturuyor. Güvenli bir iniş için dağcılık malzemeleri defalarca kontrol ediliyor. Şimdi sıra mağaraya inişte. Proje ekibinin özlemi gerçekleşiyor. Aylardır hayalini kurdukları mağaradalar.
Ayının günlerce yattığı, aylarca yattığı yer.
Ya bayağı küçükmüş yalnız ya. Yani sen sığmakta zorlandın Fevzi.
Zorlanmadım aslında ya. İçi çok geniş. Bunun içi bayağı iyi.
Ama şu anda senin olduğun çukurun içine yuvarlanıp yatıyor değil mi?
Bu içinde tabii ya.
He. Sıkıntıya kalmayalım.
Çıkıyor şöyle. Şuralardan.
Fevzi, biz o karşıdan burayı seyrettik. Burası benim için açıkçası ulaşılmaz bir yerdi. Ya şu anda gerçekten çok şeyim. Mutlu desem heyecanlıyım, heyecanlı. Heyecanlıyım. İşte bu merak getirdi bizi buraya abi. Bu ayının ayağa kalktığında boyu 1 metre civarında bir ayı bu. Öyle mi?
O kadar küçük mü ya, ne bileyim.
İşte girdin, yattığım mağaraya gittin girdin.
Kestanenin büyüklüğünü daha iyi anlamak için ölçümler yapılıyor.
Abi böyle giriyorum işte. Ha. Aha girdim.
Öyle mi? Bugün 4 Temmuz 2010 Kestane'nin yuvasındayız. Kestane'nin yuvasına inmek benim için gerçekten olmaz bir şeydi ama oldu. Olayların nasıl geliştiğini açıkçası anlayamadım. Yükseklik korkumu ayının mağarasını merak etme baskısı, merakı korkuyu bastırdı ve buraya indik. Açıkçası bir ara ürperdim yani. Yani korktum yani. Ellerim ayaklarım titrediği anlar da oldu. Ama neticede hayat bu. Yani böyle şeyler yapmazsanız bir şey yapmazsınız.
Keşif tamam. Ölçümler yapılıp numuneler toplandı. Kestanenin inip çıktığı tehlikeli patikadan bu kez ekip geçecek. Ekibin inişi sırasında kestanenin geçtiği patikanın güçlüğü daha iyi anlaşılıyor. Yaklaşık bir yıl süren projenin sonu. Köklü bir kurum olan Orman Genel Müdürlüğü'nün öncü çalışmalarından biri daha başarıyla sonuçlanıyor.